Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Çınar.
Ben Yusuf Eyen, Ayan Doğandımı da koyayım.
Biz bugün size
mısır deneyi göstereceğiz.
Evet. O zaman videomuza geçelim.
Ve abone olmayı unutmayın.
Yusuf, bir adet su.
Tamam, su da işte. Dökmeyin daha fazla. <laughs> Ay Allah kahretsin.
Bir adet karbonat.
Elime mi alacağım? Elime mi? Abi elime mi alacağım?
Al Yusuf.
Heh, kaşık da doğuyor. Hi. Aklımda burada beyin var, zekilik var.
Bu kadar.
Kaşığa mı dökeceğiz?
Biraz daha dök Yusuf.
Tamam Tontiş abi.
<laughs> Bu sefer tam oldu.
Tamam. Ne?
Bir tane sirke. Biraz mısır.
Evet, mısır.
Yusuf, mısırımız nerede?
Annem getirecek.
Hı, şimdi geldi.
Allah seni bir atayım. Dans etmiyor bunlar. Hani bunlar dans etmiyor.
Daha koymadık çünkü Yusuf.
Hop. Sesi duyuyor musunuz?
Bir adet sirke.
Elimde yapıştı. <laughs> Allah, anne korkuyorum. Ve aletimiz.
Vay canına!
Bomba patladı arkadaşlar. Kaçın.
Çok güzeldi. Her tarafa sayıldı ama yukarıya geldi. Bu deneyimiz mükemmeldi. Beğendiniz mi?
Evet, beğenin. Çünkü çok
bakın, sirkeyi çok koymayın ha.
Öpün abi,
Sirkeyi çok